Tüm kamu işçilerin sesi olarak meydanlardan sesleniyoruz.
Hak İş Konfederasyonu Edirne İl Başkanlığı ve Öz Sağlık İş Sendikası Edirne Şube Başkanlığı 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü dolayısıyla bir basın toplantısı gerçekleştirdi. Hak İş Konfederasyonu ve Öz Sağlık İş Sendikası Edirne Şube Başkanı Emre Promet yaptığı açıklamada kadro dışı kalan işçilere kadro verilmesini talep etti.
Hak İş Konfederasyonu olarak taşeron sistemine karşı verdiğimiz mücadelenin en önemli kazanımlarından biri olan 696 sayılı kanun hükmünde kararname ile sağlanan kadro düzenlemesini çalışma hayatımız açısından tarihi bir başarı olarak değerlendiriyoruz. Bununla birlikte devam eden sorunlarımızın da çözüme ulaştırılmasını, bu tarihi başarıya destek olacağını düşünüyoruz. Belediye şirketlerinde çalışan 6772 sayılı kanun kapsamındaki 52 günlük ilave tediye ödemesinden faydalandırılmasını istiyoruz. Kadro dışı kalan işçilerin durumunun ivedilikle çözülmesi ve tüm emekçilere istisnasız ve ayrımsız kadro verilmesi talep ediyoruz. Mevcut durumda görev tanımı, meslek kodu belirsizliği çalışanlar üzerinde baskı oluşturmakta, iş barışını zedelemekte ve mobbing ortamına zemin hazırlamaktadır. İş tanımlarının netleştirilmesini, görev geçişlerinin esnekleştirilmesini ve iş yerlerinde baskı ve tehdit ortamının son bulmasını istiyoruz. Değerli emekçiler, Hak İş tüm emekçileri örgütlü ol, sendikalı ol, hak işli ol çağrısıyla birliğe sadece ulusal düzeyde değil, küresel ölçekte yürütülen emeğin ortak mücadelesine, birliğine ve dayanışmasına davet ediyor. Çünkü biliyoruz ki emeğin onuru, örgütlü mücadelede işçinin güvencesi Hak İş'in yolundadır.